Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Geçen hafta Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümünü İzmir'den Serkan Kaya abimle beraber engelli vatandaşlarımız için gelirini engelli vatandaşlarımıza bağışlayacağımızı söylemiştik. Sizlere teşekkür ederiz. Videomuzu ilgilendiniz. Geçen hafta gene aynı bu noktadan Ado abiyle Sevinç abinin tezgahından başlamıştık.
Ey maşallah be.
Bugün gene aynı yerden başlayacağız inşallah.
Makineler burada. Sırası.
Şöyle
Yok yok adı.
Ado abinin elinde güzel bir miskiler var. Bursalar var. Bir tane de Azman Trakya var.
Yok lan dolapçı olan.
Azman Trakya ya. Senin için dolapçı olsun Ado abi. Ne kadar o dolapçı?
50 lira.
Dolapçı 50 lira.
Gelmeden satsak da parayı cebimize koy.
Bursa ne kadar abi?
Bunlar takım kuyruk oluyor.
200 lira olur. Arkadaşlar şöyle. Baskalar da var. Baskaları da şey yapacağız. Sevinç abim bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Geçen hafta bir duyuru yaptık. Allah razı olsun. Arkadaşlarımız da güzel oldu.
Güzel oldu.
İzlenimlerimiz de güzel oldu. İnşallah daha da devam edecek.
İnşallah, inşallah.
Gelirini ay sonu başlayacağımızı söyledik. Şu anda da çok iyi gidiyor. Sizlerin sayesinde buradan başlamıştık gene.
Bütün arkadaşlara canı gönülden selamlar, teşekkürler.
Bütün kuşçu dostlarımız birliğini kenetlendiler, Allah razı olsun. İzlenimlerimiz güzel oldu. İnşallah daha da iyi olur.
Daha iyi olacak, daha iyi olacak.
Bir ufak bir faydamız olur. Bunu arada arada gene yapacağız abi inşallah. O geçsin.
Her zaman destek.
O olmazsa o geçsin. İkinci ay gene bir tane çekeceğiz.
Evet, evet.
Onu da başlayacağız. İnşallah daha da iyi olur da daha da iyi şeyler yapabiliriz abi.
Daha iyi şeyler yapacağız.
Abi dolapçılarımız var.
Hep beraber, el birliğiyle.
Dolapçılarımız nedir?
Dolapçılar takım var, dişiler var, güzel dişiler var böyle. Takım var.
Ne kadar abi fiyatlarımız?
Takım 100 lira, tek dişiler 50 lira.
Dolapçılar 100 lira.
Takım.
Takım olarak.
Takım 100.
Şurada bir de döneklerimiz var abi. Döneklerimiz ne kadar?
Döneklerimiz iki kardeş böyle işte. Değil mi?
Bu da kelebek mi abi?
Bu makina düze, garantili. Vallahi fena, manyak.
Zaten böyle hep tipi bozuklar böyle şeyler oluyor abi ya.
Böyle çirkinler dönüyor.
Çirkinler dönüyor aynen.
Çok güzel dönüyor maşallah.
O ne kadar abi?
50 lira olur o da.
50 lira olur. Bereketli olsun inşallah abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hani Rafet abi yok herhalde.
Burada, burada.
Nerede o? Heh. Ben bu tarafa bakıyorum, sağa bakmıyorum ya. Şöyle Rafet abinin güzel baskaları.
Hep kalite.
Rafet abi bu çikolata baskalar ne kadar abi? Çikolatalar.
Hem de dişi de yumurtlayacak. Bunlar takım herhalde değil mi abi, yumurtlayacak? Rafet abinin müşterisi var. Bunlar takım yumurtlayacak galiba değil mi Rafet abi?
Götünde yumurta, yarın yumurtlar.
Belli çökmüş abi. Şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle devam edelim. Burada gene baskalar var. Çikolataları 400 lira dedi. Sarı ne kadar Rafet abi? Aradan sorayım, hepsini sormayayım.
Savzlı mı?
Aha, aynen abi.
Bak bu savzı 100 lira.
100 lira dişi.
Dişi dişi. 3 tane var, üçü de dişi.
O arkadaki krem.
Bu mu? 150.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Rafet abim bereketli olsun. Kolay gelsin inşallah. Evet arkadaşlar, burada Yaşar abi de gene azmanlar. Şöyle biraz geri çekeyim, kamera ekran açısını alsın. Posta öyle bir yatmış ki keyifli keyifli. Burada gene bir Van Mardinleri var. Böyle devam edelim. Yaşar abi, Van Mardinlerin fiyatı nedir? 100 lira takımı olur. Ey maşallah. Evet, Bursacı Yaşar abinin kuşları burada. Beyaz Bursalar. Çok nadir bulunan beyaz Bursalardan. Bunlar ne kadardır abi? Yaşar abi, beyazlar ne kadar?
Bugünlere şükür abi.
Beyaz Bursalar 300 lira arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Var mı çay için?
Selim abi kolay gelsin. Arkadaşlar Selim abi de gene yok yok. Şöyle bunları özellikle ayırmışlar. Bunların fiyatını soracağım. Selim abi, bu rahibeler ne kadar?
600 lira.
Arkadaşlar şöyle pazara çok nadir gelen bir ırk. Bunlar da 600 lira.
Burada dönekler var. Dolapçılar var. Postalar var. Selim abi hemen bir dönek fiyatı da sorayım. Seni müşterinle baş başa bırakayım.
150 lira takım abi dönekler.
Dönekler takım 150 lira arkadaşlar. Sağ olsun Selim abi müşterisi var. Gene kırmadı bizi. Şöyle. Burada da tezgah var gene ama bu tezgahın başında gene kimse yok. Arkadaşlar bangolar var. Dönekler var. Baskalar var. Abi kolay gelsin. Ne kadar bangoların fiyatı abi?
Takımlar 250.
Takım 250. Kelebekler ne kadar abi? Mavi başlar.
100'er lira mavi başlar.
Erkek mi ikisi de bunlar?
İkisi erkek.
Mavi başlar ikisi de erkek arkadaşlar. Maşallah boyları postları da kelebeklerin yerinde. Abim kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bangocu Faruk abimizin yanına doğru. Maşallah kara kuyruk erkek gösterim yapıyor. Faruk abi nasılsın? Kameraya oynuyor senin kara kuyruk. Güldür güldür ötüyor kameraya. Maşallah abi. Ne kadar bu kara kuyruk abi?
450 lira abi.
Tek 450 lira. Şu arkadaki
Şu mu?
o
250 lira, şu 100 lira.
kırma mı abi?
Bunun babası Polonya.
Değil mi? Yani bir değişiklik var o kuşta, onun için.
Annesi beyaz, babası Polonya'ymış. Öyle dedi adam.
Şöyle arkadaşlar. Maşallah abi bunlara ya. Yani çok sevdiğim bir ırk ama bakması zor olduğu için. Bunları uçuranlar da var değil mi abi? Maşallah arkadaşlar. Gerçekten de bakması çok zor olan bir ırk ama çok da güzel. Faruk abi de o kadar titiz ki sağ olsun. Faruk abim kolay gelsin. O kırmızı kanatlar eş mi abi?
Yok, ikisi de erkek abi.
İkisi de erkek. Kolay gelsin. Bereketli olsun abim inşallah. Allah'a emanet. Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Burada kelebekler var ama tezgahın başında kimse yok. Şöyle hemen kısa bir geçeceğim buradan. Şöyle. Selamünaleyküm. Hani İbrahim abi yok mu bu hafta?
İşleri vardı ya.
Gelmediler mi?
Geldiler de onların cenazesi var, oraya gitti.
Başları sağ olsun abi. Allah rahmet eylesin. Burada mülakatlar ne kadar abi?
Takım 150'den 300'e kadar var.
Arkadaşlar şöyle 150'den 300'e kadar. Şurada da bir çift cam göz mavi dönek var. Mavi dönekler ne kadar abi?
Hangi dönek? Dönek değil onlar da mülakat.
Bunlar da mülakat. Aynı dönek gibi abi bunlar ya.
Onlar gerçek mülakat. Hakiki mülakat.
Gerçek mülakat bunlar. Bunlar ne kadar abi? Bunlar tam orijinal mülakat yani. Arkadaşlar şaşırdık.
Onlar internete koydum, Bursa'dan kaç tane şey müşteri geldi. Ben uğraşamıyorum. Yok otobüse ver, bilmem ne yap.
Aynen, otobüse vermen lazım. Gitti mi, kaldı mı, geldi mi?
Milyar değil ki uğraşalım.
Bunlar ne kadar abi? Bu mülakatlarımız.
Ya biz 250'ye vermeyi düşünüyoruz.
Orijinal kuşlar. Şurada baskalar, tipler var arkadaşlar. Bereketli olsun abi. İbrahim abiye selam söylersin. Başı sağ olsun abi.
Sen şimdi ne çıkartırsan çıkart. Koy. Tamam, bitti daha. İsmi yaptım.
Abim kolay gelsin. Hayırlı işler. Burada da bunlar da Macar mı kardeşim? Abi kolay gelsin. Nasılsın, iyisin? Hamdolsun abi. Ne kadar Macarlarımız abi?
Abi bu Macarları biz satmıyoruz. Biz aldık. Mardin'de bir arkadaş için aldık burada pazardan.
İyi, hayırlısı olsun abi. Güle güle beslesin inşallah.
Ona gidecek inşallah. Mardin'e gidecek. Orada üretecek.
Buradan Mardin'e.
Aynen.
Duruşuyla, heybetiyle ben buradayım diyor.
Gördüm ben onu da sahibi çok istiyormuş abi.
Kırmızı baskaları ne istiyor kardeşim? 400 lira. Şu çam kanata.
Telefona bak geliyor onlar.
Şurada da kelebekler var arkadaşlar. Şöyle. Kelebekler ne kadar?
Kelebekleri de tam olarak
25-30 lira. Bir tane Mardin karışmış arasına. Kelebekler de maşallah arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şurada da bir tane tezgah var. Tezgahta abimiz yok. Şöyle sadece kuşlara bir çok güzel bir tip var arkadaşlar. Bu tavukları geçen hafta da çekmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam 600 lira diyordu. Bir tane Malatya var. O da dişi. Bir kara kanat erkek var. Geçen hafta bu Adana yavrumuz gene buradaydı. Kumru ile beraber. Şöyle Varol abi tezgahı buraya koyuyor. Şöyle arkadaşlar göstereceğim sadece. Havuzlar da değişik değişik. Varol abi burayı koyuyor. Kendisi yok. Varol abi bunları üretiyordu arkadaşlar. Şu değişik süs kuşları var onunla kendisinde. Şöyle şuradan devam edelim. Bugün nedense tezgahta kimseler yok. Abim önünü kapatmış rüzgar almasın diye, hepsi cikcik yavrular. Mor kafa mardinler. Menekşeler, kostüm kuşları hepsi bol bol. Tezgah senin mi dayıcım?
Evet benim.
Ne kadar mardinlerimiz?
Hangisini soruyorsunuz?
Hoş geldin İstanbul abi be.
Abi şöyle.
İstanbul'a hoş geldin.
Eyvallah abi.
İstanbul güzel abi be.
Aynen abi. Bu mor kafalar.
İstanbul çok güzel.
Mor kafalar, bu dişi var. Bu erkek, bir de şu erkek var.
Fiyatları ne kadar abi?
Morlar takım 500 olur, tek tek olursa 300 olur.
Takımlar 500 lira arkadaşlar.
Evet, aha, morların öyle.
Hepsi aşılı kardeşim.
Hepsi sağlıklı kuşlar.
Bu böyle böyle bir takım morlar, bunlar 300 olur.
Sağlıklı aşılı. Aşı önemli.
Maşallah abi. Rüzgardan bile korumak için tezgahı kapatmış yani. Emeklerine sağlık.
Adam emek veriyor abi.
Emek vermiş gerçekten de abi.
Esnaf adam.
Aynen.
Esnaf adam abi. Esnaflık önemli.
Aynen. Kuşlara ne kadar bakarsan onlar da sana o kadar bakıyor abi. Şöyle arkadaşlar şuradan devam edeceğim.
Evet arkadaşlar şöyle şuradan devam edelim. Kolay gelsin kardeşim. Kapıyı öyle rahat açıyorsun ki kaçacak gidecekler ya.
Hı?
Kapıyı o kadar rahat açma. Posta bunlar. Affetmezler hiç. Ne kadar postalar?
Hangileri abi?
Ne kadar?
Hangilerinden abi?
Postalar ne kadar postalar?
Postalar abi. 80 abi.
Tane 80 lira.
İki tane hariç abi.
Maşallah. Bunları kendi mi besliyorsun? Filo olarak mı uçuruyorsunuz postaları? Filo olarak mı uçuruyorsunuz postaları? Maşallah arkadaşlar şöyle. Tip ne kadar şöyle kardeşim? Bir de onu sorayım.
Tip mi abi?
Evet.
Tipler normalde takım abi. Tip takım olarak sana 170 sayarım abi.
Arkadaşlar tipler takım olarak.
Bunlar da var abi. Üç tane sarılar da var.
Şurada bir sarılar da var. Bayağı tezgah dolu olduğu için açma açma aman kaçmasınlar.
Yok. İki tane tipler de aynı. O sarılar da sana sayarım abi.
Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Burada da böyle bango, İstanbul bangoları mı abi bunlar?
Denizli Bangosu.
Denizli bangosu. Şu kafalar biraz daha sivri sanki İstanbul bangosuna göre.
İstanbul'da evet öyle.
Değil mi? Arkadaşlar bunlar da Denizli bangosu. Cikcikler var maşallah. Emeklerine sağlık. Bu sarılar ne kadar abi?
Sarıların takımı 200 lira.
Sarılar takım 200 lira. Kırmızıları ne diyoruz abi?
Kırmızılar da 250.
Kırmızılar da 250 lira arkadaşlar.
Olur olur olur.
Şöyle arkadaşlar. Burada bir yerden horoz sesi geliyor ama değişik bir şey. <laughs> Arkadaşlar. Evet, horoz bize erkeklik yapıyor arkadaşlar. Tezgah senin mi abi? <clears throat> Şu horoz ne kadar abi? 100 lira. Arkadaşlar maşallah. Meşhur olma yolunda hızlı ilerliyor abi. Bu Mardinlerimiz ne kadar abi? 300-350, hepsi de oyunlu. Az önce gördük oyunlu olduklarını. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bugün gene kuş pazarı oldukça yoğun maşallah. Arkadaşlar fazla uzun olmadan birinci bölümün sonuna gelmek istiyorum ben böyle. Bundan sonra bir bölüm daha çekeceğiz inşallah.
Ay maşallah. Maşallah arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar birinci bölümün sonuna gelelim. İnşallah ikinci bölümde görüşmek üzere diyelim. Bayağı yoğunlaşmaya başladı. Arkadaşlar hoşça kalın.